Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kenan Bey'in üvey teyzesinin çayına ilaç atıp sonrasında neler yaşadığını anlatan gerçek yaşanmış itiraf hikayesini anlatacağım. Keyifli seyirler. Selam, adım Kenan. Azeriyim. Bakü'de yaşıyorum. Sizlere üvey teyzemle yaşadığım olayı anlatmak istiyorum. Çok uzatmadan hikayeme geçmek istiyorum. Ben yirmi iki yaşındayım. Üniversite son sınıftayım. bir yetmiş yedi boyundayım. Esmer, yakışıklı sayılacak bir tipim var. Geçen seneye kadar boksla uğraşıyordum ama şimdi bıraktım. Ben kendimi bildim bileli üvey teyzeme aşığım. on iki yaşında çekerken hayallerimi süsleyen tek kadın teyzemdi. Teyzemin ismi Şahane, kırk altı yaşında ama vücudu yaşına rağmen çok diridir. Teyzem bir altmış beş boylarında, hafif kilolu, balık etli, beyaz tenli, sarışın bir kadın. Türbanlı olmasına rağmen çok bakımlı bir kadındır. Teyzem on altı yaşına eniştemi severek kaçmış, genç yaşta anne olmuş. İki çocuğu var. Bir kız, bir erkek. Oğlu da kızı da evli. Eniştemle babam Rusya'da ticaretle uğraşıyor. Maddi durumumuz gayet iyidir. Teyzemin oğlu da evlenip Rusya'ya yerleşti. Teyzemse Bakü'de bizimle aynı semtte yaşıyor. Babamla eniştem değişimli olarak Rusya'ya gidip geliyordu. Son dört senedir eniştem neredeyse hiç gelmiyor. Eniştem genç bir Rus kadınla beraber yaşıyor. Teyzem de bunu biliyor. O yüzden konuşmuyorlar. Teyzem beni çok sever. Ben de onu çok severim. Sık sık ziyaretine gider, bir ihtiyacı varsa hemen hallederim. Tabii esas maksadım teyzemi görmek, ona yakın olmak, beraber vakit geçirmekti. Teyzem tesettürlü olsa da evde çok rahat giyinen bir kadındır. Bana istemeden de olsa pozlar verirdi. Artık on dokuz yaşıma gelmiştim. Bir sürü kız arkadaşım olmuştu. Zaten şimdi param varsa yakışıklı olmasan da kız arkadaşı bulmak çok kolaydır. Bir sürü kız olmasına rağmen teyzemi aklımdan çıkaramıyordum. Bir gün teyzem beni aradı. Komşuda hırsızlık olduğunu, o yüzden korktuğunu, birkaç gün onlarda kalmamı istedi. Ben de seve seve kabul ettim. Ben hemen ilaçları alıp akşam teyzemlere gittim. Yemek filan derken akşam oldu. Teyzem duş almak için gidince ben de teyzemin her akşam yatmadan önce içtiği özel zayıflama çayının içine ilaç attım. Heyecandan elim ayağım titriyordu. Teyzem banyodan çıktıktan sonra zayıflama çayını mutfaktan alıp içti. Sonra salona geldi. Teyzem bana, "Kenan'ım, senin odanı hazırladım. İstediğin zaman yatarsın, ben artık yatmaya gidiyorum" deyip odasına gitti. Teyzem odasına gittikten yaklaşık on beş dakika sonra uyumuş mu diye kontrol etmeye gittim. Kapıyı yavaşça aralayıp içeri baktım. Teyzem sırt üstü uyuyakalmıştı. Yanına gidip birkaç kez dürttüm ama teyzem uyanmadı. Ölü gibi yatıyordu.
İşe koyuldum ve işi bitirdim. Sabah teyzem ne tepki verecek diye düşünürken teyzem gayet mutlu bir şekilde beni uyandırmaya geldi. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Nasıl olurdu? Gece tam dört kere oldu. Bunu uyanınca anlamaması mümkün değildi. Teyzemin böyle davranması bana çok cesaret verdi. Yanına gittim ve dudaklarıyla buluştum. Teyzem de istiyordu. Devam ediyordu. O günden sonra sürekli gider gelirim. İkimiz de bundan memnunuz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki video için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın.